Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında sebzeli tavuk yapacağız. Önce 2 tane patates, 1 soğan, 1 havuç, 4 diş sarımsak, bunları hazırladım böyle. Bunun içine 1 tatlı kaşığı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kekik koydum. Bunları ilave ediyorum sebzelerimin üstüne. Şöyle karıştırıyorum ve bir miktar üstüne yağ gezdiriyorum. Sebzelerimiz hazır. Şimdi tavuğumu aldım. Tavuğumun her yerini bolca tuzluyorum. Yalnız tuz. Başka bir şey sürmeyeceğim. Her yerine elimi tuzluyorum. Şöyle elimi alıyorum, tuzluyorum. Evet, her yerini tuzladık.
Evet, tavuğumuzu şimdi böyle bir kek kalıbı alıyoruz. Tavuğumuzu oturtuyoruz. Kek kalıbına tavuğumuz oturdu. Evet, tavuk oturdu. Şimdi bunun içine sebzelerimizi dolduruyoruz. Kek kalıbınıza göre daha fazla da malzeme kullanabilirsiniz. Şimdi 200 derecede ısıtılmış fırına koyacağım bunu. Nar gibi olana kadar bekleyeceğim. Çevire çevire 45-50 dakikada pişiyor. Yine de fırından fırına değişir. Böyle pişireceğiz. Fırına koyarken tepsimizin içine de bir miktar sıcak su koyacağız. Fırın tepsimizin içine sıcak su koyuyoruz. Ve tavuğumuzu oturtuyoruz. Çevire çevire kızartacağız. 200 derecede pişireceğiz. Çevire çevire böyle pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, tavuğumuz fırından çıktı. Çok güzel kızardı. Mis gibi kokuyor. Şöyle size bir koparayım. Bakın içi nasıl pişmiş. Harika. Sebzeleri içinde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler.